2009 yılına geldiğinde bugünün ahileri olarak adlandırdığımız Konya Ticaret Odası eliyle Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi adını vererek yeniden açıldı. Aslında tarihine baktığımızda 94 yıllık sadece arası olan 600 yılı geçmiş bir eğitim kurumundan bahsediyoruz. Ve bu arada zorunlu bir ara. Yeryüzünün en zorlu coğrafyasında hayatta kalmayı başarmanın ötesine geçip dünyanın geri kalanını yönetmeye, paylaşmaya, bilgeliğe, adalete ve askeri güce erişen devlet geleneğimizin bu başarıyı ilim adamları, ticaret ve zanaat erbabı ile devlet adamları arasında sağlıklı bir bağ kurarak elde ettiğini bu sinema filmi vesilesiyle hatırlatmanın fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Biz bu çabalarımızın sonunda sadece bir sinema filmi yapmış olmayacağız. Tarihimizin en az dokunulan ve bugünkü vatanımızın temellerinin atıldığı günleri, o zamanın çilesini ve kahramanlarını tanıyacak, hatırlayacak ve vefa borcumuzu ödeyeceğiz. Bununla birlikte o dönemi anlatan başka yeni yapımlara ev sahipliği yapacak dünya standartlarının üzerinde bir platoyu da ülkemize ve şehrimize kazandırmış oluyoruz. Umuyoruz ki bu çalışma herkese iyi örnek olur ve bizim gibi büyük bir mirası devralan kişi ve kurumlar ecdadı anlamak, anlatmak ve hatırlamak için benzer bizimkilerin yaptığımızdan çok daha iyisini yapar ve gösterirler. Tarihimiz ve milletimiz için böylesine önemli bir çalışmaya imza atarak Konya Ticaret Odası Karatay ailesine katılan yapımcımız Ertuğrul Fındık'a, senarist ve yapımcımız Selman Kayabaşı'na, yönetmenimiz Selahattin Sancaklı'ya ki artık ona hocamız diye hitap ediliyormuş, öğrendim Selahattin Hoca'ya, genel danışmanımız Serdar Akar'a, genel kostüm danışmanımız Zeynep Kartal Hanımefendi'ye, bu görevi severek kabul eden başta gerçekten çok değer verdiğimiz oyuncularımız Mehmet Aslantuğ, Fikret Kuşkan ve Yurda Er Okur olmak üzere tüm oyuncu kadromuza ve gerek zihnen gerek bedenen bu işe alın teri döken herkese, tüm ekibe canı gönülden tek tek teşekkür ediyorum. Ayrıca bu denli eşsiz bir eserin ortaya çıkma sürecinde fedakar çalışmalarından dolayı gerçekten çok büyük emeği olan kardeşim, mütevelli heyet üyemiz Lütfü Can Başaran'a huzurlarınıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
13. yüzyılın Moğol baskınını Konya'da Ahi Evran'la birlikte bir direniş örgütleyerek engelleyen, önleyen büyük devlet adamı Emir Celaleddin Karatay'ın hayatından yola çıkarak Anadolu Selçuklu Devleti'nin son dönemini anlattığımız Direniş Karatay filmiyle önümüzdeki yıl karşınızda olacağız. Arkadaşlar, çekimlere 30 Haziran'da başladık. Çekimlerin tamamı Konya'da yapılıyor. Birazdan platonun bir kısmını da size gösterme şansımız olacak. Türkiye'nin en büyük platolarından, Hollywood standartlarındaki platolarından birini kurduk. Aynı zamanda ilk Selçuklu platosunu kurduk. Nisan ayından bu yana çalışıyoruz. Genel Sanat Yönetmenimiz Yavuz Fazlıoğlu yönetiminde. Bunun dışında Türkiye'deki yani diğer yapımlara nasip olmayacak bir kast, bir oyuncu ekibi kurduğumuzu düşünüyoruz. Çok değerli oyuncularla birlikte çalışıyoruz bir haftadır ve enerjisi çok yüksek bir film ortaya koyacağımızı düşünüyoruz. Ben ortak yapımcımız, birlikte bu işi sırtlandığımız Selman Bey'e sözü bırakıyorum ve birkaç cümlede onun kurmasını istiyorum. Daha sonra sorularla devam edebiliriz.
Gazetecilikten biraz anladığım için konuşmanın sonunda size çok güzel haber değeri taşıyacak bir haber de vereceğim arkadaşlar. Öncesinde bu proje nasıl başladı, nasıl devam etti ve şu an hangi aşamada nereye ulaşmayı hedefliyoruzu kısaca bir özetleyeyim ben. <clears throat> Türkiye'de örneğine az rastladığımız, belki de hiç rastlamadığımız bir metotla bu film yapılıyor. Öncelikle bu usulü ve bu metodu Türkiye'ye anlatabilmemiz, Türkiye'deki bütün üniversitelere anlatabilmemiz ve Türk halkına anlatabilmemiz gerekiyor. Bir üniversite kendi tarihinin 1000 yıllık bir geçmişi olduğunu düşünüp bu tarihle günümüz arasındaki bağını ve ilişkisini nasıl kurabileceğine dair kafa yordu. Ve bunun hem sinema filmi hem tanıtım filmi hem bir kitap ve roman üzerinden tesis edilmesi gerektiğini düşünerek 2 yıldır böyle bir çalışmanın içine girdi. Normal şartlarda film sektörünü yakından takip ettiğiniz için bilirsiniz. Bu çapta bütçesi olan bir yapıma Türkiye'de kolay kolay yapımcıların veya şahısların giremeyeceğini görüyorsunuzdur. Burada 25 dönümlük bir Selçuklu platosu inşa edildi. 13. yüzyılın 13. yüzyıla ait, belki de 12. yüzyıl ve 14. yüzyılda katmak lazım. Bu döneme dair yazılan bütün senaryoların, filmlerin, dizilerin, belgesellerin çekilebileceği, hayata geçebileceği çok güzel bir plato kazandırıldı Konya'ya. Bunun Konya'da olmasının da ayrı bir önemi var ki az önce Selçuk Bey'i dinlediniz. Selçuk Bey'in bu filme başlarken ki birkaç şartından bir tanesi, bu filmin platosu mutlaka Konya'da inşa edilmeli. Bu platoda çalışacak ustalarımız mutlaka Konya'nın ahileri, yani esnafı, işçisi, zanaatkarı, sanatkarı olması lazım dedi. Bu bakış açısıyla çıkılmış ve nihayetinde çok güzel bir yönetmen kadrosu, çok güzel bir yapım kadrosu, çok güzel bir oyuncu kadrosuyla işe başlamış olan bir filmimiz var. İnşallah bir ay içinde falan çekimlerimiz tamamlanacak ve biz Şubat, Mart gibi vizyona çıkmayı planlıyoruz. Bu kadrodan bahsettim. Az sonra sorularınızı da alırız projeyle ilgili. Genel anlamıyla bu film neden bahsediyor? Bu film Doğu'yu tamamen tarumar ederek, bütün şehirleri yıkarak, Horasan'ını, Semerkand'ını, Buhara'sını yıkarak batıya doğru ilerleyen Moğol istilasına karşı direniş gösteren Konya halkını, o günkü Selçuklu halkını anlatan ve bu direnişin merkezine de Emir Celaleddin Karatay'la Ahi Evren ve Fatma Bacı'yı koyan, tarihimizdeki önemli bir kadın sivil toplum kuruluşuna karşılık gelen Bacıyan Teşkilatı'nı ve onların erkek versiyonu olarak değerlendirebileceğimiz Ahiyan Teşkilatı'nı merkeze alan bir sinema filmi yapıyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Filmimizde bir de sürprizimiz var. Senelerdir belki takip ediyorsunuzdur. Profesör Doktor İlber Ortaylı'ya birçok dizi için, birçok film için, sektörde olduğum için de biliyorum, tarihçi olduğum için ayrıca biliyorum. Çok fazla film teklifi ve dizi teklifi gelmiştir ve hiçbirini kabul etmemiştir. Sinema filmimizin tarih danışmanı da Profesör Doktor İlber Ortaylı. Bunu hem kendisiyle belki söyleşilerinizde hem haber olarak kullanabilirsiniz. Genel itibarıyla filmimiz hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sorularınız varsa da alabilirim.
Bu topraklarda, Kafkaslardan, Balkanlardan, sonunda kaybettiğimiz ama 300-500 yıl yaşadığımız, yani imparatorluk süresince var olan ve geri çekildiğimizde bu coğrafya, yani mesela Selçuklu'da Alanya, Sinop denize açıldığımız ilk tarihtir. Ve deniz ticaretinin henüz Ümit Burnu'nu geçmediği, Atlantik ötesine gitmediği bir dönemde Selçuklu, Horasan, Mavera, Ünnehir'den kurduğu, yani Nazım'ın dört nala gelip uzak Asya'dan bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim dediği, Bu toprakların ilk önemli nöbetini tutan ve bize miras olarak bırakan insanlar bunların hepsi. Ahilik Teşkilatı'nın önemini de Fikret anlatır, arkadaşlarımız da anlatır. Selman Bey'in kitabını da ayrıca tavsiye ederim. Yani bizim 1000 yıllık hikayemizin ve bundan sonraki sürece giden ruhu şüphesiz şeyde var. Setle ilgili tabii daha bir haftayı geride bıraktık. Tatlı anılarımız var, olmaya da devam edecek. Ama bu tür hikayelerle gönül bağımız, ister işgal İstanbul'undaki mücadele, ister Anadolu'daki milli mücadeleyi anlatalım. İster işgal İstanbul'un payitahtı yüzlerce yıl sonra işgal etmiş çizmelere karşı bu toprakların gösterdiği direnci anlatalım. İstersek Moğol istilasına karşı Anadolu'yu yurt edinmiş, o yolculuktan gelmiş insanların Konya'yı başkent etmiş ve sonra da bütün Anadolu'da tutunmuş bu öykünün kıymetini yeniden konuşmaya zaten ihtiyacımız yok diye düşünüyorum.
Bu kadar güzel bir kadroyla bu filmde olmaktan dolayı çok mutluyum, onu belirteyim. Ve bunun Konya'da olması bizler için daha mutluluk verici. Çünkü ben şehirlerin ruhunun olduğuna inanırım. Burası çok özel bir şehir. Havası bir defa yani diğer yani neminiz yok, yani at üstünde terlemiyoruz. <laughs> Havamız çok güzel. Yayla havası. Ayrıca tabii burada yaşanan, yani bu topraklarda yaşanan olayları bu topraklarda canlandırmak, o ruha yeniden ruh katmak daha özel, projeyi daha özel kılıyor. Filmi de bence daha özel kılacak. Çünkü film yani atmosfer, doğanın kendisi, resimler, bunlar filmi film yapan şeyler bunlar aslında.
Bacıyan Teşkilatı tarihte kadınların kurmuş olduğu ilk sivil toplum kuruluşu. Ben bir kadın olarak da çok etkiledi beni bu karakter ve Bacıyanlar. Kitap okudum, araştırma yaptım hakkında. Mikail Bayram'ın yazmış olduğu Fatma Bacı ve Bacıyan Rum Teşkilatı adı altında bir kaynak vardı elimde. Selman Bey'in kitabından da faydalandım keza. Gerçekten tarihte yaşamış olan bir kişilik, çok güçlü bir karakter. Onların şöyle bir düsturu var. İşine, aşına ve eşine sahip ol öngörüyorlar kendi hayatlarında. Beni çok etkiledi okurken de, canlandırırken de çok güçlü bir karakter.
Hala da hazırlık çalışmalarımız devam ediyor.
Ben ilk okuduğumda senaryoyu gerçekten buranın bir okul olacağını öngördüm. Selahattin Hoca'yla zaten çok iyi anlaşıyoruz tahmin ettiğim gibi. Tabii kadroda Mehmet Aslantuğ'un, Yurdaer Okur'un, Fikret Koşkan'ın ve işte okul arkadaşım Burcu'nun olması beni ayrıca motive etti.
Böyle bir projenin içinde yer aldığım için çok mutluyum. Çok değerli insanlarla beraber çalışıyoruz. Bilmediğimiz bir tarihin, bir atmosferin içinde olmak ve bunu yaşıyor olmak gerçekten çok güzel.
Herkese merhaba. Ben de bu kadar değerli bir kadronun içinde olduğum için çok mutluyum gerçekten. Filmlere hayat veren, can veren kameranın önündeki insanlardır. Bu kadar değerli ve iyi oyuncularla oyuncuları seyretmek gerçekten çok zevkli. Ben monitör yanında onları seyrediyorum, çok hoşuma gidiyor. Güzel proje. Ülke için önemli bir viraj olduğunu düşünüyorum bu projenin. İnşallah bundan sonra bu tip şeylerin gerisi gelir. Herhalde de gelecek galiba. Öyle bir şeyler duydum. <clears throat> Herkesin eline emeğine sağlık.
Öncelikle hepinize hoş geldin demek istiyorum. <clears throat> Yani hikaye aksiyondan ziyade hikayenin kendi içindeki felsefesi, söylemi, insanlara anlatmak istediği hikaye <clears throat> beni cezbetti. Serdar'ın da dediği gibi hani aksiyon dediğimiz at üstünde kılıç ve kullanan insanlar, yani bunlarla ilgili bir takım yani işte yapılabilecek en iyisi yapılacak. Ama asıl olan söylenmek istenen, anlatılmak istenen felsefesi bizi bu işi yapmaya teşvik etti diyebilirim. Çok değerli oyuncu arkadaşlarımla beraber çok keyifli bir iş yaptığımıza inanıyorum. Umarım filmin sonunda aksiyondan ziyade söylemek istediğimiz şeyin karşılığı tüm izleyicilere geçmiş olur.
Bu projeyle ilgili ben geldiği zaman açıkçası öncelikle Selahattin Bey'in ve Serdar Akar'ın isminin olması beni çok etkilemişti. Bu projeye girme sebeplerinden, ana sebeplerinden bir tanesi iki isimdir. Arkasından gelen projeyi okuduğumda gerçekten heyecanlandım. Çünkü bu zamana kadar el atılmamış, dokunulmamış, hatta belki de üstü örtülmüş bir dönemdi. Çok da yakından bilmediğimiz bir dönemdi. İyi ki de böyle bir projeye el attık. Çünkü Osmanlı'nın asıl temelinde yatan Selçuklu döneminin uzantısı, yani Osmanlı'nın en önemli bağı ve eli kolu Selçuklu. Bu dönemle ilgili bir sürü yapıt olmasına rağmen bence okullarda hali hazırda Selçuklu ile ilgili ortaokul, lise ve üniversitelerde çok da fazla kaynaklar, daha doğrusu eğitim sistemine girilmemiş olduğunu görüyorum. Bu projede beni hem Ahi Evren hem yazılmış olan hikaye hem dönemin gerçekleri etkiledi. Bir de büyük bir proje. Umarım istediğimizi başarırız hep birlikte, el birliğiyle.